Ay vallahi biz Maşuka'nın kandırmasıyla gelmiş bulunduk ama inşallah size rahatsızlık vermemişizdir.
Ablacığım babam bu haldeyken bize rahat mı var Allah aşkınıza ya?
Burası iyi gelecek ama. Burası iyi gelecek.
Bundan sonra çok dikkatli olmalıyız babacığım.
Ya arkadaşlar keşke haber verseydiniz. Yani böyle durumlarda böyle küslük, dargınlık mı olur ya? Aşk olsun.
Ya bizde haber verecek akıl mı kaldı Ceyhun? Bu kaç diye soruyorsun, cevap veremiyor. İki ya bu. Koca adam ikiye cevap veremiyor ya.
Allah'ım hepimize vallahi sağlık, sıhhat versin. En önemlisi o.
Kandil kör olsa da ne olacak yani? Aşkın gözü kör değil mi? Yani ben senden başkasını kimse görmüyorum zaten.
Ee, Başkanım rica ediyorum biraz beni ne olur benimle bırakın ne olur.
Derya biz de bu akşam bir konuşuruz değil mi?
Yok babam iyi olsun da Ceyhun biz yine konuşuruz ya.
C D benim elimde, ben kafayı yiyeceğim ya burada.
Ver bana ver, ver. Ver, ver, ver bana.
Bahadır ne C D'si o?
Ben sorumlu müdürlüğünde imza yetkisini de o çaycıya silah zoruyla vermedim.
Aa, siz hala ördeğin etkisindesiniz galiba. Biriniz ama, biriniz kekeme, ne oluyor be?
Benim de boynum tıkalı.
Benim de ağzımın tadı yok inanın. Ya bizim beş duyumuza nazar çarptı herhalde.
Bahadır söylesene ne C D'si?
Aa ama sen de Ceyhun. Hala daha sivilce çıkartan çocuğa ciddi mi sorulur? Ya sen hiç sol elinle bilgisayarın monitörünü kapatmadın mı ki? Kapatmadın mı ki?
Oyun oyun o, konulu oyun.
Strateji mi?
Ay, ne yapacaksın sen C D'yi Ceyhun'a? Koca adam böyle oyun mu oynayacağım bir de? Aa, ayıp ama.
Miniğimiz o bizim ya, miniğimiz. Allah Allah, karışmayın C D'sine.
Ma Maşuka Hanım, Allah aşkına, Allah aşkına daraldım biraz rahat. Baho, ver sen de şu C D'yi be. Masada oyun oynanır, ver.
Ver bana onun C D'sini al babacığım.
Ferdi.
Baba.
Ferdi.
Babam.
Oğlum senin saçlarına ne oldu?
Senin canın sağ olsun baba.
Baba.
Oğlum.
Sen görüyor musun?
Görüyorum oğlum.
Bu kaç?
İki.
İki bir be! İki bir be!
Abi ya.
Görüyorum be.
Ya baba sahiden sen görüyor musun şimdi?
Görüyorum ya. <laughs> Görüyorum. Çok şükür görüyorum ya.
Of doktor demişti ama görecek diye ya.
Görüyorum bak.
Kandil. Dudaklarımı görüyor musun?
Görüyorum, görüyorum.
Oğlum yalan kalitemiz iyice yerlerde artık. Ne oluyor ya?
Çaktırma Yeşilçam her zaman yürür.
Neyse Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Bitti gitti.
Çok şükür, çok şükür.
Ama söylemişti doktor, demişti ki böyle arada bir gider gelir o şeyler demişti. Demek ki bu hava çok iyi geldi babama.
Aha, aha, havadan.
Ben iyi geldim, ben be. Ben sana demedim mi ben seni iyileştireceğim. Artık bana başka kimseye bakmak yok. Öpücük.
Ay yeter Maşuka. Rahat bırak artık Kandemir Bey. Vallahi benim burama geldi. Benim diyecek iki çift lafım var ya. Diyorum ki böyle Allah'ın izniyle şifasını da veriyor Yüce Rabbim Kandemir Bey'in. O zaman kara bulutlar da dağıldı. Siz de artık bana verdiğiniz sözü tutun da şu Derya ile Ceyhun'un nikah gününü alalım. Mutlu mesut dönelim mahallemize. <laughs>
Şehriban Hanım, e, ben o işi yarın halledeceğim. Yani araya girmeyeyim, torpil yapmayayım diyordum ama çok uzadı bu iş. E, belediye başkanı benim ahbabım. Yarın kimliğini versen yarın Ceyhun ben halledeceğim o işi.
Tamam abi, tamam.
Tamam.
Evet ver halletsin. Sizinkini halletsin, sonra bizimkini halletsin. Ya biz bu tarihi ölümleştirelim, tamam mı? Gel. Didi.
Tamam, hadi o zaman yemeğimizi de yedik. Artık yavaş yavaş şey yapın. Ben oda rezervasyonlarını hallettim. Ee, Şehriban Hanım bu sizin maşukayla. Ceyhun sana tek oda.
E, abi ben kalırdım Ferdilerle.
Olmaz. Kızlar bu sizin, oğlanlar bu da sizin. Ee, hadi bakalım afiyet bal şeker olsun. Buyurun bu taraftan. Buyurun.
Babacığım görüyorsun değil mi?
Görüyorum, görüyorum evladım. Buyur, buyurun Şehriban Hanım.
Görüyorsan tamam.
Sağ olun.
Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.